YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Sadece bir çay bardağı sıvı yağ kullanarak on dakikada hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir tahinli kurabiye tarifim var. Bir bardak çayla yemelere doyum olmayacak nefis bir kurabiye mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla bekletmeden tarifin hazırlanış detaylarına geçiyorum. Yoğurma işlemi için uygun bir kaseye bir su bardağı tahini döküyorum. Kavanozda karıştırmayı ihmal etmeyin. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Çırpma teliyle malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu arada su bardağı ölçüm standart iki yüz mililitre, çay bardağı ölçümü de yüz mililitre. Malzemeler yeterince karıştıktan sonra un ilavesi yapıyorum. Başlangıç olarak iki su bardağı ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ilave ettim. Şöyle sağlam bir silikon kaşık kullanarak yoğurmaya başlıyorum. Kullanacağınız malzeme farklılıklarına göre eklemeniz gereken un miktarı az çok değişebilir. Mutlaka kontrollü ekleyin. Karıştırdıkça toparlanarak kıvam almaya başlayacak. Hamur yavaş yavaş toparlanmaya başladı ama hala biraz daha un eklemesi yapmak gerekiyor. Henüz cıvık bir kıvamda. Yarım su bardağı da un ilavesi yapıyorum. Hamur yeterince yoğrulduktan sonra kıvama geliyor. iki su bardağından sonrasında eklediğiniz un hamurla iyice bütünleştikten sonra kıvamını kontrol ederek gerekirse tekrar un ilavesi yapabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Kurabiye hamurum istediğim kıvama geldi. Toplamda iki buçuk üç su bardağı arası un kullandım. Hamur toparlandıktan sonra üzerine üç yemek kaşığı kadar ince çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Cevizin dağılması için hamuru son kez toparlıyorum. Bakın kıvamını şu an çok daha net görebilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir dokusu var. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopardıktan sonra ellerimle yuvarlayarak şekil veriyorum.
Büyük boy fırın tepsisine aralıklı olarak dizmeye başlıyorum. Katı yağsız olduğu için on dakikada hızlıca hazırlayıp fırına atabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Ve sadece bir çay bardağı sıvı yağ ile hazırlandığı halde çok bereketli ve kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz dakika civarı kontrollü pişiriyorum. Üzerleri çatladıktan sonra kısa süre içerisinde pişmiş oluyor. Tamamen soğumadan kurabiyelere kesinlikle dokunmayın, yoksa dağılacaktır. Soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Kilitli bir saklama kabında günlerce bayatlamadan tüketebilirsiniz. Kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir kurabiye oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videoyu beğenip küçük de olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olup zil sesini açarak yeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.